Hoş geldiniz, buyursunlar.
Cıvıma, otur.
Ee, avukatımı istiyorum.
Niye? Demek ki suçlusun.
Hayır ablacığım, e, komiserim olur mu öyle şey ya? Hani filmlerde hep derler ya hani avukatımı istiyorum falan. Ben öyle heves ettim diye söyledim. Yoksa kim suçlu, ne suçlusu? Ben suçlu falan değilim. Benim avukatım bile yok ki zaten. Yani
Sorulara cevap ver. Malları nereden aldınız?
spotçudan.
Yani ben orada değildim. Bahattin'i görevlendirdim.
Demek Bahattin. Şebekedeki görevi ne Bahattin'in?
Ee, temizlik işi daha çok.
Demek delilleri karartıyor.
Yahu yok amirim, ablacığım, amirim bizde karartma olmaz. Bizde anca yani olsa olsa bizde parlatma olur.
Bin bir surat lakaplı kaçakçı sensin demek.
Tövbe estağfurullah ya. Yahu yok, yok benim bir tane sıfatım var. O da bu. Bakın buyurun.
O halde bunlar ne? Bir hokkabazsın, bir bulaşıkçısın. Daha önce de çok değerli bir elmas kaybetmişsin.
Ee, siz acaba bunu nereden biliyorsunuz? Bunu size kim söyledi?
Vallahi biz o elması ara ara mahvolduk yani. Ama Bahattin işte yapıyor arada böyle çılgınlıklar.
Nerede buluştunuz? Belli bir buluşma yeriniz var mı?
Otelde. Yani biz hep otelde buluşuruz zaten.
Kimin bu otel? Patronunuz kim sizin?
Nurettin amca.
Kim bu Nurettin?
Babam.
Yeni mi bu baba Nurettin?
Yok komiserim. Yani kayınpederim diye demiyorum. Kendisi sektörün en eskilerindendir, en iyilerindendir.
Başkaları da mı var bu otel işinde?
Fransız bir ortak da buldular sanırım.
Demek uluslararası.
Yani artık yurt dışına açılmanın zamanı gelmişti.
Kayda alın. Baba Nurettin'in kızı itiraf etti.
Komiserim hep Bahattin yaptı, hep.
Bahattin yüzünden olduğunu biliyorum.
Hep Bahattin yüzünden.
Bahattin yardım etti.
Bahattin.
Anlat.
Yani patrona söylemeyecekseniz her şeyi anlatabilirim. Ben bugüne kadar neler kırdım. Oho, bu Kütahya'dan gelen porselenlerin çoğu gitti mesela. Güllü tabaklar deseniz zaten sizlere ömür. Aa, e, kareliler var. Onlar kırılmadı. Onlar kırılabilir. Onlardan çok var.
Ne diyorsun sen? Ne tabağı? Vazo, vazo. Alın bunları içeri.
Nasıl ya?
Mahkemeye çıkacaklar.
Nasıl mahkemeye çıkalım ya tabak değil de vazo diye? Ya komiserim.
Bir saniye, yalnız tabak değil vazo. Ben vazo kırmadım. Ben tabak, çok tabak kırdım da vazo hiç kırmadım ki ben. Nasıl ya?
Vay be. Esma var ya şu anda resmen bulutların üzerindeyim kardeşim.
Abi.
Mutluyum ya.
Abi.
Baya baya bildiğin mutluyum.
Abi.
Bırak abiyi de bak bak bak. Duyuyor musun? Dinle.
Abi kendine gel.
Abi abi kendine gel. Ne var ya?
Kaldır ellerini baba Nurettin, tutuklusun.
Oh! Ne? Ne oldu ya? Ben niye tutukluyum şimdi anlamadım.
Tarihi eser kaçakçılığı ve organize suç örgütü kurmak suçundan.
Ne?
Dünya dönüyor ama benim